Merhaba dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Europa Universalis 4 Yuan serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi bu bölüm neler yapalım neler. Bu teknolojiyi ben öncelikle bir alayım. O üniversiteye daha var. Bir teknoloji daha bize üniversite lazım. Ama ne yazık ki teknolojide bayağı bir geriyiz. Şunu bir tur daha alırız. 18 yaparız. Puanı veririz. En son bunu arttırdık. Şu görev ağacına ben bir bakayım ya. Uzundur bakmıyoruz oraya. Ne var ne yok. Bunu aldık. Bunu almadık. Bunu da almadık. Diyor ki benden istediği şey 20 tane mi? Production Efficiency. 25 yıllığına mı? Çok da iyi bir şey değilmiş. Şu bölgeye al diyor. Tamam, buna gidilir. Bura bende zaten. Subject mi? Ne yani, benim kölem olmasını mı istiyor şimdi bu? Vallahi kölem olmasını istiyormuş. <laughs> Güzel. Bu görevi de aldık böylelikle. Bizim burada şirket vardı değil mi? Nippon'da. 57. Bunlardan yakında şey gelir, ne denir ona? Kore, seni de bir ara tekrar bir yutarız kanka ya. Şimdilik sen bir arkamda kal. Al sana bir de bomba. Teknolojisi kaç? 16, 17, 17. Benle aynı. Aslında 18 alıp da çıkartabilirdik ha. Vallahi nereden baksan bayağı iyi olurdu. Ne gitmiş? Ofansif, espionage, diplomatik, ekonomik. Bizim gelir ne oldu? Orayı saldık. Biraz salınca şu da düşmüştür. Aslında buna da birazcık arkadan arkadan salıp salıp şey yapabiliriz ya. Dokundurabiliriz millete. Gelirler bakalım nasıl oynayacak. Orayı saldık diye. Yani bu 60 buradan geliyorsa eğer 30'duki o zaten yalandı. Onu bir geçelim. Şimdi Moskov Ne yapacağız şimdi? Memlü'yü alalım. Şuradaki ticaret gücümüz ne oldu bizim doğal olarak? Düştü mü biraz? Yok, 44'teyiz, iyiyiz hala. Japonya'ya vurulacak. Zamanı gelince. Biraz fazla oturduk galiba. İki tane bina attıralım araya. Tamam. Şimdi nereye vuruyoruz? Sevgili Bengal. Malva mı gelecek? Gelsin abi. Bizim ordular nerede? Biri burada. Yaklaş. İki tane de burada var. Sen de gel. Tamam. Transaksiyona tekrar vuracağız. Malva'yı savaştan direkt çıkartabilir miyim? Pek fazla uğraşmak istemiyorum da. İçim karardı be kardeşim. Daha güzel müzikler versene bize. Yani daha güzel dedim. Daha iğrencini veremezdi herhalde. Aa, güzel bir tane daha gelmiş bu arada. Bizim şurada şirketimiz var. O zaman kur abi. Daha uğraşmıyoruz bunlarla. Demek ki mekanik artık böyle oldu. Burada şirketimiz yok. Burada var mı? Yok. Bir saniye. Bir dakika şimdi. Sen ne lanet bir şeysin ya. Burada bizim şirketimiz niye yok? Gücümüz yok diye mi şirketimiz yok? Şimdi burada güç kasacağız. Şirketi ben şimdilik kurayım. Şirketi şimdilik kurayım. Buradan da parayı çekeyim. Kötüsün kötü. Lider öldü. Şimdi savaşta birazcık uyuduk. Gözükmüyor ki alıp almadığımız. Hangi lider öldü ya? Bundaki mi? Ha, önemli değilmiş. Veririz bir lider ya. Hatta bir lider daha. Of, mükemmelsin. Çalış abi. Nerede o köle? Bu muydu o köle taciri? Kore'ye bak aslanım be. Nasıl yapıştırdı geliyor. Özlemişim. Bu arada onu yutmak ölüm olacak biliyorsunuz değil mi? Influence almamız lazım. Biz bu hareketi niye yaptık? <laughs> Neyse olsun. Bir şey gelmiş olur. Ne denir ona? Şurada bir köpek işte. Bir renk gelmiş olur. İyi de bu bizi şeyde etkiliyor mu peki? Mongol'da. Etkilemiyordur değil mi? Tamam, etkilemiyormuş. Görev ağacını da yapalım dedim. Yoksa çok da salma taraftarı değilim ama hani ben yıllık prestiji almışım, almamışım çok da önemli değil. Şu birazcık ama işte 20 yıllığına. Çok bir şeyi yok, özelliği yok. Biz Bengal'e daldıydık değil mi? Ver ver indirimliği ver. Maşallah. Hocam daha iyisi var mıydı? Bu düşüyor mu? Öyle bir niyeti var mı? Hani yoksa bilelim. Düşmüyor mu bu? İyi. Borç alırız abi, yapacak bir şey yok yani. Siz alırsınız borcu, ben almam. Ya yürü git. Ne yapıyorsun orada? Excellent. Excellent deyip de kötü bir şey çıkma şansı yok zaten. Tüm paranı da ver abi. Gel buraya, gel buraya. Bak, nasıl geliyorlar bak. Adamsınız lan şu memlekette. Ne diyorsunuz beyler? Bölelim mi birkaç yer daha? Arkadan arkadan gelsinler. Bizi biraz rahatlatırlar. Kaçma kaçma, buraya gel. Hadi bitti, hadi hayırlı uğurlu olsun. Ne demek bitmedi? Bunun bir yerde askeri mi var? Benim göremediğim. Yo. Peki bu ne için abi? Bir saniye, azıcık daha zaman geçsin üstünden. Tamam. Şaşırdı galiba. Ben tam anlayamadım ama. Ey maşallah. Neyse bir yıkalım şuraları serisinden. Nereye aldık biz? Renk körü müsün be kardeşim? Nereye aldığın gözüküyor işte.
Ya admin de bayağı geriyiz. Aslında demişsiniz admin idea'yı bitirin diye ama işte bitmiyor ne yazık ki. Bayağı bir geride olduğumuz için bir teknoloji daha gerideyiz. Şu teknolojiyi alana kadar hiçbir şey yapamayız. Sevgili Arakan. Peki ya sen? Arakan'ı direkt çağırırsam olur. Ben beğendim. Arakan direkt gelsin bence. Şuraya git. Tamam, bizim köleler iş yapıyor. Derseniz ki birkaç tane daha küçük devletçik bırakın. Bir şeyler bırakabiliriz ya şuralarda filan. Çin'de Minde. Ming'i salayım mı? Ming'i kaç toprak gösteriyor çok merak ettim şu an. Savaştayken yapamıyoruz mu? Aynen öyle. Diyor ki olmaz, savaştasın kardeşim. Şu abimizi bir dövelim mi? Onu bir silelim. Yoksa bana o toprağı vermeyecek, uğraştıracak. Dur bir dakika. Innovation. Opportunity. Innovation. 20 prestij gelir abi. Aha da yakalandı. Şimdi o kesildi. Yanlış. Orada kalıyorsun. Şimdi şuraya gidiyorsun. Heh. Şimdi oldu. Bak, teknoloji şlöps diye alırım. Kime geldin? Tehlike var mı? Yok. Onun da atlaya bir şey geldi ama defansifte daha iyi tabi. Lan nereye gidiyorsun? Fake attı. Yakala şunu. Şimdi buraya basabiliriz. Bu nedir abi? Demir de olsun. Kanka sen oraları hallet. Benim şuralarda azıcık işim var. Adminci var. Aha. Mükemmelsin sen. Sen mükemmelsin. Bu ne abi? Alayıyla mı? Bana ne? 12K. Lan ne döverim buna. Dur bakayım. Silindi mi? Silinmiş. 1, 2, 3, 4. Prestij 80 mi? 84. Parçalamaya devam. Ben parçalarım abi. Şimdi şurada asker çıkartacak. Ama bilmiyor ki bak baba nasıl gidiyor. Bir çıkartsa ya kazara şöyle. Lap diye kafasına vursak. Sevgili Ayutan'la. Senin arkanda kim var? Kim yok ki? Bir sürü devlet.
Hadi bunu da dövelim ya. Aha dövemiyoruz. Ne zaman? 17'de. Japon? 14. Aa gelmiş de Japon. Dur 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 dur. Bu iyi oldu. İyi haber. Güzel haber. Geliyorum. Yalnız diyecektim param niye benim eksiye düşüyor? Ulan Kore'yi saldık zaten para. Neyse önemli değil, o da iyidir ya, boş ver. Ne yapıyorsun ya? War rep ne? Alo. War rep olmaz. Full yutamayacağız değil mi bunu? 60 97 parayı sal. Ne kadar şanssızım. Alırız bütün parayı, ne yapalım? Yani alabildiğimiz kadarını. İsyan falan yok mu ya hiç? İsyan eden yok mu? Önceden patır kütür isyan ediyordunuz abi. %30 olun da başınıza bir vurayım. Puan kasmamız lazım. 3 tane üniversite kurmamız lazım. Hayırlısı. Sen nereye gidiyorsun lan? Bizim salak gemi nerede abi? Kanka adam buraya gidiyor yalnız. Sen çok yanlış biliyorsun. <laughs> Gel şuraya gel köle. Savaş çanları çalıyor kulağımda. Tamam şurada kal. Kaldın mı? Nerede benim orada? Taş abi. Ha, bir general daha mı gitti kaşla göz arasında? Çok iyi bir general bu. Manevrası yok ama mükemmel bir general. Ben beğendim abi. Ayutthaya'ya vuracaktık. Ayutthaya'ya vuramıyoruz. Bir Japonya yaparız. Japonya'ya el atarız böylelikle. Teknolojiyi alalım. Ondan sonra Sirhint, Mirhint ne verdiyse yapıştırıp gideceğiz. Bu arada küçük savaşlar yapıyorum ki manpower'ı da yukarıda tutayım. Donghai. Gel ulan. Seni de aradan bir çıkartalım. Reconquest. Neresi? Şura mı acaba? Şura olabilir mi? Şay şu. Şurası. Ha. Ama kanka yani oraları ben alırım herhalde ya. Oraları ben alırım. Sen çok da şey yapma oralarda. Ben şunun savaşını bir açam. Oo, 5 gemiyle artistik yapıyor. Bak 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 bak. Adamsın lan Kore. Bir daha gözüme girdin.
Sen benim Kore'min... Sen hayırdır lan? Bak generalsiz gelir vururum seni. Hadi anam ikile. Nereye gidiyoruz? Direkt başkente oturalım. Burada bir patrol atalım mı biz? Şurayı bir güvenceye alalım değil mi? Aynen şu bölgeyi biz bir güvenceye alalım. Patrolu niye atamıyorum? Bozuk galiba. He, buraya tekrar basınca patrol olmuyor. Anladım. Tamam. Bunlar eskiden olan şeyler değil ha. Nasıl başardılarsa yeni oldu bu. At patrolünü abi. Bunun kafasına bir vuralım mı abi? Merhabalar. Nereye abiler? Bir silindin kankam, bir kayboldun orada. Ne oldu? 5 5 3. Burada benim manevraya ihtiyacım yok. Kanka nereye gidiyorsun ya? Dur daha karpuz neyin keseceğiz? Oraya gitmesen şimdi gemiyi çıkartır bir daha Bizan'dan dolaşırız. Orada bir gemi daha indi. Aha dur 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 bir şey gördüm dur. Bu ne abi? Nerede çıktı bu isyan? Bengal. Bu isyan nerede çıktı? Göremiyorum ki. Kaç puan? 194. Verir miyiz bir şey için? Bir absolutizm için o puanı verir miyiz? Absolutizm kaç ki? 3 mü? 4 mü? 5 mi? 31 state mi? Bayağı da yüksekmiş. Bir absolutizm için değer mi? Şu anda 2. Yıllık absolutizm almamız lazım ya çok seri bir şekilde. 194 çok puan. İhtiyacım var mı? Şu an için yok. Şimdi sevgili kardeşim sana bir Generalius verelim. Sen şuraya doğru bir uç. Kaç K ordum var benim? 2K ordum var. Merhabalar. Hangisi daha mantıklı? Tabii ki de Tribal Feud. Kolay gelsin. Bizim bir yerde isyanlarımız var ama. Direkt şuraya git onu kestikten sonra. Ben burayı hep unuttum. Bura ne olacak? Kanka sen halletsene orayı ya. Beni yorma. Ulan. Ulan. Ulan köle.
Şimdi ben bu gemilere eziyet olmaz mıyım? Trade efficiency'miz %10 mu kaybettik? Ne oldu? Tam anlayamadım orayı. Kanka o gemilere elveda diyebilirsin yavaştan. Ne oldu orada? Tamam, git şunu çöz abi. Hatta seni bir bölseydim iyiydi aslında. Yo yo, yapma onu, yapma. Onu yapma, hoş olmaz. Gidebiliyor muyuz? Ha, sen yine de öyle çok gezme be. Gel buraya gel. Anlaşabiliriz. Biz burayı aldık, patlatmadık mı? Ne yaptık? Raze'ledik değil mi buraları? Şunu biraz unutuyorum arada bir. Hoş bir hareket değil tabii ki. 1175. Para var mı? Ucundan azıcık bir paramız var. O parayı da bina yapmaya harcayalım. Ulan parayı göm gitsin. Bir duke bir duke geliyor. Tabii burayı patlatmak birazcık her şey görev için. Nerede ordu? Nasıl lan? Kale mi orası? Kaleymiş. Yapalım mı? Gemileri geliştiririz. İki kültür daha mı alacağız? Yok canım. 814 20'de mi? Neyse al gitsin ya. Puanım şu anda bir ihtiyacım yok puana. Var mı? Yok. 7'de 7. Ne diyor? Local unrest diyor ama oraya yok. Böyle bunu yapmayalım. Bu otonomi vermek hoş bir şey değil absolutizm çağında. Cumhur, ne oluyor lan? Gittin ona kafa... Ha şey kesmiş, tamam. Hangisi daha mantıklı? Yakalayabiliyoruz mu orada peki? Ha, yok bile ediyormuşuz. Onu öğrendim. Buraları bir alalım. Hadi görüşürüz.
Kanka sen bir şuraya gel. Ben şöyle geç. Oraları bir hemen patlatalım. Neden? Bu kadar mı leş topraklarım var be kardeşim? Puan bile değil puan. Buraya bak, çöp. Teknoloji gelir gibi oldu, sonra biz harcadık değil mi? Hı hı. Kapasite 250. Güzel güzel. Teknoloji iyi bir şey abi. Teknolojide gerek almayın. Teknolojide gerek almak bizi bu durumlara sokuyor işte. Neredeydik en son? Japonya Savaşı'nda bitirip bölümü sonlandıralım ya. %21. Bak uyuduk orada. Savaş yapıyoruz bahanesine. Adam %21'i çakmış acımadan. Merhabalar. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. İyi bilirdik. Dongay. Kim? Chucky mi? O kim lan? Bura nere abi? Ordu gidiyor mu oraya? Öyle bir şey var mı? Ordu gidiyor mu? 3 manevra. Ordu gitmiyor gördüğüm kadarıyla. Nick de bizde saldırı da değil. Chucky ve Kamaçilva mıdır nedir? Chucky nereye? Chucky yukarısı mıydı? Dur, Chucky yukarısıydı. Ha, 1, 2, 3. Tamam, buraya gidilebilir de. Gerek var mı bilmiyorum açıkçası ya. Bana niye toprakları verme niyetinde değil? Buradan bir orduyu ben getirsem çok mu zaman alır ya? Savaş birazcık uzayacak gibi geldi. Manpower güzel. Bunu da almamız lazım. Abi artık başka idealar almak istiyorum ya. Nefes almak istiyorum. Şuralara bir yayılalım.
Şöyle bir yayılın bakalım. 32 gemi mi? Merhabalar, 22 pardon. Kolay gelsin. Sen defansif falan mı gittin ya? Vallahi gitmiş. O nasıl bir attrition yemektir? Be kardeşim. Merhabalar. Gitme lan, kaçma, gel. Hemen gittin girdin değil mi oraya? %94 savaş skoru. Ya şu köleyi almak istiyorum ben ya. Ama hiç o taraflı değil, o ne olacak? Aslında gemisini patlatırsam onun, dur bakayım, orada gemisi var onun. Verebilir. Bir ihtimal. Bir dursun oyun. Sen şuraya. Şu gemiye bir vuralım. Veriyor mu kanks? Çok bir şey değil lan. %26'cık ya. Aga be. Bunun boğazı yok mu? Savaştan çıkmak istiyor mu? Yok. Sen? Göremediğim yerlerde toprakları var abi. Göremiyoruz ki. Görsek bir şey deriz de Tras. Aha Osman. Ben de bir tur daha evlenirim Osman amca. Sen git, sen git. Diplomatic Reputation. Ne kadar işime yararsa artık. Bak şimdi bu hoş oldu mu? De benim orayı da alasım var. Ya dur bakayım ya. Bölümü uzattıkça uzatıyoruz. Şuraya bir patlaya patlaya gidelim biz en iyisi. Bu mudur yani? Adamın bir başkentini aldık. Parasına dokunamıyoruz. Şöyle alalım daha mantıklı. %51. Yani başkentinde sonra alırız para. Para abi. Yani ben şu anda bina dikmem lazım. Üniversite koymam lazım. 5 tane üniversite lazım. Üniversite bu arada bakmadım. Ne veriyor etki olarak? Development cost. Güzel. Şunu halledelim. Bölümü sonlandıralım. Ne kadar oldu bilmiyorum.
Nereye aldık? Şuraları aldık. Kır abi. 10 puan 10 puan geliyor. Çöp. Vallahi nereden baksan bayağı çöp. Tamam, onu da aldık. Bunları da verdik miydi? Tamamdır arkadaşlar. Bura niye? Neresi burası? Art House mu? Ben mi yaptım bunu? Anlamadım ki. Burayı daha önce almadık mı? Biz aldık. Ne alaka abi? İptal et bakayım. Çok saçma değil mi yani? Almadığımız yere niye bina diktirir? Horlamadığımız yere. Benim mekanikleri biraz beni şaşırtıyor şu sıraya. 77, 1400'deyiz. Güzel dostlar, ben bu bölümü burada sonlandırayım. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.